Trabzonspor bu yaz transfer döneminde büyük oynadı. La Liga'nın tanınmış isimlerinden Saúl Ñíguez artık bordo mavili formayı giyecek. Bu yalnızca bir transfer değil, aynı zamanda kulübün Avrupa vizyonunun, geçmiş başarı özleminin ve saha içi liderlik ihtiyacının bir yansıması. Saúl, Atletico Madrid gibi bir devde yıllarca forma giymiş, orta sahada hem savunma hem geçiş oyunlarında görev almış bir isim. Takım oyununa sadık, pozisyon bilgisi yüksek, deneyimli bir oyuncu. Üstelik hem altı hem sekiz numarada görev alabiliyor. Gerektiğinde sol açık bile oynayabiliyor. Bu çok yönlülük Trabzon'un özellikle yoğun fikstür dönemlerinde elini fazlasıyla rahatlatacaktır. Ancak La Liga'dan Süper Lig'e geçiş her zaman kolay olmaz. Tempo farkı, hakem yönetimleri, saha zeminleri ve baskı kültürü gibi dinamikler yabancı oyuncular için zorlayıcı olabilir. Ayrıca Saul'ün son dönemlerde istikrarlı maç temposunu kaybettiği de bir gerçek. Yani yeniden bir çıkışa, güvene ve sürekliliğe ihtiyacı olacak. Ñíguez kariyerini ayağa kaldırmak isteyen bir yıldız. Trabzonspor'da yeniden zirveye oynamak isteyen bir takım. Bu buluşma doğru yönetilirse hem oyuncu hem kulüp için bir yeniden doğuş olabilir.